Deccal'dan bahsedelim.
Ürkütücü olmaz mı?
Of, ürkütücü.
Wow.
Aramızda Deccal var mı?
Ya zannetmem.
Varmış galiba. <laughs> Deccal'ın tanımı tarafsız bir şey olsun diye Wikipedia'dan aldığım tanımı okuyorum. Diyor ki Deccal için İslam eskatolojisine göre ahir zamanda, ahir son zaman, kıyamete yakın zamanda Mesih'in yani İsa'nın ikinci kez yeryüzüne gelmesinden önce insanları dini inancından saptırarak kötülüğe ve sapkınlığa yöneltecek bir akımı, ideolojiyi ve onu kuran kişi ve kişileri belirtmek için kullanılan bir kavram.
Yani Misa bu yoksa daha farklı bir kavram.
Şeytan. Daha farklı bir şey. Şeytan hep var. Yani iblis ve şeytan, şeytanlar.
Ha tamam.
Aslında o da bir şey. Mesela iblis bir tane, şeytan çok fazla var. Yani iblisin çocukları falan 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 böyle.
Ha.
Hatta her insanın bir şeytanı var derler. Şeytanlar çok fazla var ve bunlar insandan önce yaratılmış, günümüze kadar da geliyorlar. O farklı bir konu.
De, de, özür dilerim. Deccal için bir aralık, tarih aralığı belirttiğinden dolayı bir şeytan ya da iblisten farklı.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Tamam yani çünkü ahir zamanda olacak.
Aynen.
İnsanlar inancından saptıracak, kötü yola.
İletecek bir şey.
Bu bir teknoloji de olabilir.
Aynen.
Herhangi bir şey de olabilir.
Şimdi özelliklerini okuyunca biraz ona doğru gidiyor. Şimdi bir büyük deccal var, bir de İslam deccalı var. İslam deccalı bir şahıs olabilir. Yani işte bir terör örgütü lideri, bir dev ya da siyasi lider, bir kültür, bilmiyorum, bir herhangi bir adam olabilir. Ama büyük deccal dediğinde şimdi büyük deccalın özelliklerini okuyacağım. Bu nasıl bir şey olabilir? Diyor ki bir hızlı hareket edebilen diyor. Çok hızlı hareket edebilecek diyor. İki, ölüleri diriltebilir diyor.
Fiziksel olarak çok güzel olabilecek.
Fiziksel olarak çok hızlı, yani ışık hızı gibi bir şey herhalde. Ölüleri diriltebilecek diyor. Yağmur yağdırabilecek diyor. Yerden ot bitirebilen diyor. Hayvanların süt vermesini sağlayan, süt vermeyen hayvanın süt vermesini sağlayan, birçok insanı yoldan çıkarıp cehenneme yollayan birçok insanı aynı anda. Sonra diyor ki Deccal bir genci ortadan ikiye ayıracak. Sonra o gence seslendiğinde genç tekrar ayağa kalkacak ve onunla konuşacak. Yani öldürüp tekrar diriltecek gibi bir şey. Deccal insanlara sahte cennet sunacak diyor gibi ve Deccal bunların hepsini yapabilen, insanları bunlarla yoldan çıkaran ve Mesih'ten önce gelecek bir şey deniyor Deccal için.
Hassan Sabbah gibi.
Bütün özellikleri bu.
Ya ben şey özellikle hızlı hareket edebilen derken fiziksel bir ivmeden bahsediyoruz. Onu merak ettim.
Hı.
Şimdi biz çekim yapıyoruz. YouTube'a giriyor.
Evet.
Biz bu anda burada çekim yaparken Sinan bunu hazırladıktan sonra dünyanın herhangi bir yerinden bu her an izlenebilecek.
Aynen öyle.
Bu, bu yani şimdi hani fiziksel değil belki bu hareket ama hey nihayetinde evet.
Bu çok hızlı bir hareket olur. Evet evet. Bu da olabilir. Belki ışınlanma da olabilir. Benim bulunacak bir şey olabilir. Işınla bizi sıkıntı makine. <laughs> Makine soğukta. <laughs> Cemciğim öyle diyor. Ölüleri diriltmek çok büyük bir olay. Yani bu bunu kim yapabilir, ne yap? İyi bir tıpçı olması lazım ya da büyücü mü, sihirbaz olması lazım gibi, o da olabilir mesela.
Şunu diyebilir miyiz, elektroşok? Yani insanların kalpleri yani diriltmek derken Hazreti İsa'nın mucizesi gibi değildir herhalde.
Teknoloji.
Yani birkaç dakika önce kalbi duran bir kişi elektroşok.
Evet.
Pekala.
Aynen.
Ee, hani çok da merak ediyorum böyle yap yapıyorlar ya falan.
Yağmur yağdırabilen diyor. Bu bugün teknolojinin yapabileceği bir şey.
Artık yapıyor.
İşte R T X'i, bulutlar falan filan. Yerden bitki bitirmek. Bu da teknolojinin yapabileceği. Hatta şu anda topraksız tarım falan yapılıyor İsrail gibi yerlerde.
Evet, İsrail'de evet. Çok da yaygın.
Süt vermeyen hayvanlara süt vermesi gibi birçok birçok şey var. O yüzden şimdi bunları düşündüğümüzde Deccal bunların hepsini yapabilecek bir güçse, bunları yapabilecek bir güç sanki bir şahıstan öte bir şey olması lazım.
Yani bana da öyle geliyor, evet.
Bir sistem olabilir, bir düzen olabilir ya da bir yönetim biçimi, tarzı, şekli. Ama sanki bunların hepsini yapan tek bir şey var günümüzde, teknoloji. Başlığı altında bunları toplayabiliriz.
Kesinlikle. Benim de bunları sen sayınca ilk olarak ve tek olarak aklıma gelen şey o. Yani çünkü teknoloji her şey. Yani sadece bilgisayar değil ki.
Evet evet.
İşte elektroşok dediğimiz şey belki de onun kalbini, yaşına vesaire bütün parametreleri giriyor. Teknoloji sayesinde kaç megavoltluk elektroşok verilmesi gerektiğini hesaplıyor. İnsanları yoldan çıkarmak, işte görüyoruz bir sürü sosyal paylaşım sitesi var. İnsanların tuhaf tuhaf paylaşım yaptıkları, yani bizim gibi böyle programları izlemek yerine abuk sabuk e, programların olduğu.
Evet. Hatta oyunlar vardı çocukları intihar ettiren böyle.
E, tabii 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 evet.
Çocuk oyuna dalıyor, o oyundaki görevleri yaptığında bir süre sonra intihar eder. Bu mavi balina ama öyle bir şey yok.
Evet, Mavi Balina.
Bir şey vardı. O olabilir. Bir de şu sahte cennet olayı <clears throat> bana direkt şey hatırlattı. Metaverse ya da böyle V R gözlükler falan taktığında başka bir dünyaya, sahte bir cennete giriyorsun. Orada bir genci ikiye bölüp tekrar birleştirebilirsin. Ya burada söylenen her şeyini yapabilirsin gibi.
Metaverse'e gerek var mı? Oyun dedin az evvel. E Counter Strike oynanmadık mı?
Orada da aynı şey.
Yani ölüyorsun. Beş saniye sonra tekrar diriliyorsun.
Evet.
Yani ben, tabii bunları anlamlandırmakla alakalı. Biz böyle belki bir anlam veriyoruz ama yani bu hepsini tik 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 böyle tiklediğin zaman karşılığına teknoloji dediğinde işte böyle absürt bir şey gelmiyor yani.
Bunu karşılayacak bir şey gibi. İşte bu hani Mesih dediğimiz İsa peygamber son gelmeden önce insanları yoldan çıkaracak şey Büyük Deccal. Büyük Deccal teknoloji olacak ya da teknolojiyi istediği gibi kullanabilen bir güç de olabilir diyebilir. Mesih geldiğinde Deccal inanmayanları bir yerde toplayacak diyor. Bu da bana şunu gösteriyor. İnanmayanlar az olacak demek ki. Küçük bir topluluk olacak. Onları bir yerde toplayabilmek için milyonlarca insanı toplamak zor olur. Sanki Deccal o kadar büyük bir güç olacak ki çok fazla insan etkileyecek. Ona inanmayan çok az olacak ve onları bir yerde toplamak kolay olacak gibi. Burada bizim videolarda Sinan da bilir, en çok bahsettiğimiz film Matrix. Ben bir Matrix aşığı olarak burada yine oraya bir vurgu yapacağım. Orada da Matrix'te Zion diye bir şehir vardı böyle.
Hı hı.
Son insanların, özgür insanların yaşadığı bir yer toplanmış orada. Mesih onları orada toplamış. Onları da işte kurtaracak olan Neo, Neo da kurtarıcı zaten gibi. Yine Matrix'e bağladık Sinan her zaman. <laughs>
Hazreti Mesih'in işi zor olmayacak.
Evet.
İnanan kişi galiba sayısı gittikçe azalacak. Çünkü bu yapay zekaya karşı durmak çok zor.
Evet. O zaman Mesih'e kolaylıklar diliyoruz. Yapay zekayı kullanmayı öğrensin öyle gelsin. <laughs>
Eyvallah. <laughs>